Videoya geçmeden önce adamsınız abi. Cidden adamsınız. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten 50 aboneye ulaştık sonunda abi. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Sabahtan beri 100 tane takla atıyorum 50 aboneye geldiğimiz için. Çok teşekkürler. İnşallah 60 oluruz arkadaşlar. 60'a geldiğimiz zaman size o kadar çok teşekkür edeceğim ki. Gerçekten yani kendimi bilmiyorum artık, bir şeyler yapacağım yani. Bak, elim ayağım titriyor şu an. Arkadaşlar gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Sonunda 50 aboneye ulaştık. Gerçekten Allah razı olsun bütün kardeşlerimizden. Hadi o zaman videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Her neyse. O zaman başlayalım. Başladık her neyse. Herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte uşaklar yeni bir tane oyun oynuyoruz. Gerçekten abi bu oyun çok güzel ve araba oyunu. Eskiden küçükken hep ben bunu oynardım. Burnum kaşındı. Her neyse küçükken hep ben bunu oynardım. Hatta arabaları da severdim. Her neyse o zaman arkadaşlar videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de aşağıdan like tuşuna basıp bir de abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. 51 aboneye gelmemiz için arkadaşlar. Hadi bakalım bastırın. Hadi bakalım gücünüzü gösterin Güneş ailesi. Hadi bakalım. O zaman videoya başlayalım. 3 tane arabamız var arkadaşlar. Bir tanesi Ford G herhalde. Bir tane de Ford, her neyse. Abi ama bu araba çok güzel ya. Gerçekten bu arabayı aldığımdan beri ölüyorum abi. Ölüyorum, ölüyorum. Baksana. Fıstık gibi, fıstık gibi ya. Evet, burada arabalarımız var gördüğünüz gibi. Bakın burada çeşit çeşit arabalarımız var. Ve burada da gördüğünüz gibi hani o aynı araba var ya. Vup, vup, vup. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar yani oynayın. Güzel bir oyun. Gerçekten güzel. Bu neymiş? Bu da başka bir araba herhalde. Abi gerçekten çok güzel ya ama bunun hilesini yüklemek istiyorum ben. Hilelisini yüklemek istiyorum. Ya burnum tıkalı. Çok sinir bozucu. Evet, burada şeylerimiz var. Çizgilerimiz bak böyle. Çok güzel abi. Abi. <sighs> Her neyse tamam. Bu neymiş? Ana.
Abi çok güzel lan. Oo, bu güzelmiş bak. Bu da güzel. Bu da güzel. Kırın duvarı kır. <laughs> Abi duvarı yumrukluyorlar ya. Her neyse o zaman videoya geçelim abi. Şu an 25 tane paramız var. Biliyordum, ben söz vermiştim bunun çekeceğimi. O yüzden şu an çekiyorum sizlerle birlikte. Her neyse o zaman burada oynayamıyoruz. Çünkü motoru diyor ki motoru falan modifiye et, öyle bir şey diyor. Ben en çok hangisini modifiye etmiştim? Herhalde şunu abi. Evet, bunu modifiye etmiştim ben. Bakayım. Evet, dur bir dakika. Bak şurada, evet bunu modifiye etmiştim. Bakayım. Ha bak, bunda azıcık kazanabiliriz. Evet. Her neyse o zaman başlayalım direkt. Arkadaşlar siz de bu oyunu sevdiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada herkes yoruma artık teker teker benim kanalıma yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden herkese de kalp atacağım. Allah bir dakika ya, kötü başladık. Evet. Evet hadi. Hadi geçebiliriz. Hayır geçiyor. Geçiyor lan. Lan geçti be. Geçti be. Geçti vallahi geçti. Kaybettik. Kaybettik vallahi. İlk bölümden kaybettik. Her neyse biz şuradan yapalım. Buralar çok zor. Evet. Şimdi pro taraf var. Tabii ki biz pro olduğumuz için pro tarafı oynayacağız. Aynen. Abi hapşuracak gibiyim. Vallahi hapşuramıyorum bir de. Abi az önceki araba. Seni geçeceğim oğlum. Seni geçeceğim oğlum. <laughs> Bak böyle diyorum. Seni geçeceğim oğlum. <laughs> Çok sinir oldum şu an. O yüzden sinir olduğuma göre artık beni gaza getirin arkadaşlar. Yorumlara yazın ki Güneş sen başarabilirsin. Güneş adamsın yazın. Gerçekten beni öyle mutlu ediyorsunuz. Bak baba nasıl da arkada kaldı. <laughs> Ağlıyordu şu an var ya. Ve geçtik işte bu. Ağla. Ağla. Uy, bir sürü para geldi vallahi. Manyak gibi paralar geldi. Bu ne? Ay oy. Oy. Aa, sarı yapalım. Aa! Altın sarısı abi beni şu an beni kalbimden vurdu. Şu an beni kalbimden vurdu. Oh my god. Sıra sıra arabalardan deneyeceğiz. Ford'u deneyelim abi. Ford. Evet. Oh yeah. Burada oğlum bunlardan neden oynayamıyoruz? Ama bak şurada oynayabiliriz. Çünkü bunların Şeyi az. Modifiyeleri az. Bunları modifiye ettikçe arabalar güçleniyor. Hadi. Go start. Hadi. Oh, ki. Hadi geç. Hadi geç. Hadi bir geç. Ne oldu? Ne oldu? Hani geçecektin? Ha, hani geçecektin? Hani geçecektin ha? Ya oğlum biz Güneş ailesi olarak proyuz ya. Ya biz var ya. <laughs> Çıldırıyorum. <laughs> Vallahi çıldırıyorum. 50 aboneye ulaştık diye bugün çıldırdım. Aa, motoru tamam alalım bunu. Aldık. Evet. Aa, bunu da oynayabilecekmişiz. Abi ben bu parayı almak istiyorum. Bu parayı almak istiyorum. Allah'ım inşallah geçebiliriz. İnşallah, inşallah. Go start. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa! Bak baba. Hadi. Hadi yapabiliriz. Hadi geçebiliriz. Hadi. Hadi. Ve geçtik be oğlum, biz var ya proyuz ya. Bu oyunların kralı biziz. Of, bir sürü para geldi yalnız. Yalnız bir sürü para geldi. Ay hala daha burnum tıkalı. Çıldıracağım ya. Oo, sonra da bu var. Ay sonra da bu var. Sonra da bu var. Ne oldu? Bunu mu almamız lazım? Alalım abi. Fulle fulle arabayı fulle. Yine burada oynayabilirmişiz. Bak. Ama şuraya yok, burada oynayamayız. Dur ben bir kere şu kırmızı arabayla oynamak istiyorum. Bak şu. Şundan bir oynayalım arka. Ana. Ha, tamam bunu alalım. Tamam aldık herhalde. Tamam. Tamam burada oynayalım. Kulağım kaşındı. Ama içi değil dışı kaşındı arkadaşlar. Siz yanlış anlamayın. Un, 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 un. Hadi. Hadi bakalım var mı beni geçmek isteyen ha? Han. Han. Gel hadi. Gel geçsin hadi, benim arabam daha iyi lan senden. Arkadaşlar ben bu arabayı ne zaman almıştım? Aa, bu arada geçtik. Ben bu arabayı ne zaman almıştım arkadaşlar? Ha, dün almıştım ben bu arabayı, evet. Evet ben bu arabayı dün almıştım.
Evet, şundan al diyor. Tamam, alalım. Vallahi level 15'e geldi. O 15 mi? Evet, 15. Aa, bir tane altın kazandım diyor herhalde. Öyle bir şeyler diyor. Aa, fotoğrafını çekebilir miyiz? Hop, çektim. Vallahi fotoğrafı çektim. Ana. Lan oyundan attı beni. Bir dakika, dur dur dur. Arkadaşlar evet, bir daha girdik. Oğlum bir fotoğraf çektik. No ana. Aa, hayır hayır, bunlar gerçek paralar. Evet. Bunu alamayız. Gerçekten arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Bebek oğlum, bebek bebek. Dur bakayım, başka renk yapabilir. Oo, yeşil yapabiliyoruz. Siyah yapabiliyoruz. Bu ne? Açık yeşil mi? Yok. Bunu anlamadım pek. Siyah yapabiliyormuşuz abi. Ah. Abi böyle de çok güzel ya. Vallahi. Bak, eskiden arabaya aldığım şekil böyleydi. Şimdi ben kırmızı yaptım işte. Tamam. Dur, şu öbür arabanın da şeyini değiştireceğim. Oha! Oğlum bunlar iyice coştu lan. Oo, bak araba veriyor arkadaşlar. Ama biz alamayız tabii. Bizim o kadar paramız yok. Video kaçta? 10 dakikalık sürdü. Vay canına. Ben beyaz yapacağım. Evet. Bir de böyle yapmamız için arkadaşlar şununla iki altın lazımmış. Hadi 3 tane arabayla bir tane, dur. Hadi şu 3 tane arabayla oynayalım, sonra videoyu bitirelim. Çünkü birazdan gideceğiz de. Evet. Ben pro taraftan oynamak istiyorum abi. Videoyu herhalde akşam atabilirim. Evet. Son gaz. Son gaz. Son gaz işte nitro. Aa, çıldırtın beni. Çıldırtın beni. Tamam tamam, kazandık kazandık kazandık. Ağla ağla ağla, gelemiyorsun, ağla. <laughs> Ağla. Abi vallahi çok süper ya.
Bir tane de bundan atalım. Şunu al. Tamam. Evet. Bunları arkadaşlar burada oynayacağız. Yani bu çevrede oynayacağız. Bak. Aa bak baba, benim arabamdan yarışacağız bak. Bak şu araba var ya. O bende de var bak. Ben seni şimdi geçmenin bir yolunu bulacağım. Bekle oğlum sen bekle. Sen beni tanımadın. Benim adım Mehmet Güneş Yıldız. Allah bir dakika dur. Benim adım Mehmet Güneş Yıldız. Trabzonlu babamın oğluyum. Ve ana sütünden doğdum. Böyle bir tane şey yapmıştım. Nerede yapmıştım ben o sözü ya? Dur hatırlamaya çalışıyorum. He, hatırladım. Onu ben şeyde hani Minecraft'ta zombi istilası oldu ya. Orada yapmıştım evet. Doğru ana. Ne oldu lan, direkt buraya geçti. Her neyse. Bundan da bir el atalım artık da videomuzu bitirelim. Bu neymiş? Tamam, bundan alalım bir tane. Oğlum paramız da boşuna gidiyor ha. Param boşuna gidiyor. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bir daha teşekkür etmek istiyorum sizlere. Oğlum bu ne? Az önce zaten ben bu arabayla yarıştım. Arka arkaya bir daha veriyor. Aa, kamerayı değiştirebilir miyim? Ana. Bir dakika lan, nereye girdi? Dur dur. Dur bir de yanlış yerlere girmeyelim de. Başla. Go start. Gel lan. Aa, ki. Gerçekten arkadaşlar yine teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür. Ne oluyor lan? Tövbe korktum ya. Vallahi korktum. Dur dur dur. Evet. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten süper bir araba oyunu oynadık. Gerçekten sizin sayenizde. Sizin sayenizde gerçekten süper bir araba oyunu oynadık. Gerçekten arkadaşlar böyle videoları daha fazla istiyorsanız kanalımıza like atıp ve kanalımıza aşağıdan abone olmak. Gerçekten yorumlarda yazın hangi oyunları çekeyim. Başka oyun istediğiniz varsa onları da çekebilirim arkadaşlar. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arabam da çok süper ya. Artık da abone ol ne olur bak. Gerçekten bugün 100 takla attım o 50 abone için. Valla çıldırıyorum bak, çıldırıyorum. Ne olur kanalıma abone olun ne olur. Her neyse arkadaşlar o zaman bay bay. Hoşçakalın.